Binlerce yıldır insanlığın hem korku hem de merakla yaklaştığı Yecüc ve Mecüc, başta İbrahimî dinler olmak üzere birçok kadim anlatıda ve kimi zaman benzer temalarla da olsa bazı kültürlerde derin izler bırakmış, dünyanın sonuyla yakından ilişkilendirilen esrarengiz kavimler veya sembolik figürlerdir. Peki bu esrarengiz varlıklar yalnızca İbrahimî gelenekte mi karşımıza çıkar? Aslında Zerdüştlük'teki dünyanın sonu tasavvurlarında iyilik ve kötülük güçleri arasındaki nihai çarpışma ve yıkım kehanetleri veya İskandinav mitolojisindeki Ragnarök'te dünyanın sonunu getirecek Surtr gibi devlerin yahut Fenrir gibi varlıkların öncülük ettiği yıkıcı güçlerin topyekün saldırısı gibi anlatılar farklı kültürlerde de benzer korku ve beklentilere kaynaklık eder. Bu paralellikler doğrudan bir etkileşimden ziyade insanlığın evrensel korkularının ve sonlara dair tasavvurlarının farklı kültürel yansımaları olarak görülebilir. Kutsal metinlerde genellikle karşı konulamaz bir kalabalığa sahip, yıkıcı ve kontrol edilemez bir güç olarak tasvir edilen bu varlıkların ortaya çıkışı, büyük bir kaosun, nihai bir ilahi müdahalenin ve köklü bir dönüşümün habercisi olarak kabul edilir. Bu kadim anlatı binlerce yıldır insanlığın kolektif bilincinde yer etmiştir. Tefsirciler, tarihçiler ve araştırmacılar onların literal bir kavim mi yoksa sembolik bir kötülük mü olduğu, belirli bir coğrafyaya mı işaret ettikleri yoksa evrensel bir tehdidi mi temsil ettikleri gibi temel sorular etrafında farklı yorumlar geliştirmişlerdir. Yecüc ve Mecüc kavramına ilk olarak Tanah'ta, özellikle Peygamber Hezekiel'in kitabında Gog ve Magog olarak rastlanır. Hezekiel, Magog diyarından Roş, Meşek ve Tuval'ın beyi olan Gog'a karşı bir kehanette bulunur. Peki bu isimler belirli coğrafi veya etnik gruplara mı işaret ediyordu? Bazı yorumcular bu isimleri İskitler, Moskiler ve Tibarenler gibi antik kavimlerle bağlantılandırmaya çalışmış, hatta bu kavimlerin kökenlerine dair çeşitli ve bazen spekülatif etimolojik ve coğrafi çıkarımlar yapmışlardır. Bu kehanete göre Gog, bazı yorumculara göre Karadeniz'in kuzeyi veya Kafkaslar gibi uzak kuzeyden Persler, Kuşlar, Putlar, Gomer ve Togarma boyları gibi çeşitli uluslardan oluşan devasa bir orduyla barış içinde yaşayan ve savunmasız görünen İsrail halkını yağmalamak üzere saldıracaktır. Ancak bu saldırı Tanrı'nın gazabını celbedecek ve ilahi bir müdahaleyle sonuçlanacaktır. Gog ve ordusu İsrail dağlarında salgın hastalıklar, kan, sel, dolu taneleri, ateş ve kükürt yağmuru gibi doğaüstü olaylarla yok edilecektir. Bu olayın temel amacı Tanrı'nın kutsallığını, gücünü ve İsrail halkını asla terk etmediğini tüm uluslara göstermektir.
Gog'un ordusunun büyüklüğü, cesetlerinin gömülmesinin 7 ay, silahlarının yakılmasının ise 7 yıl süreceği tasviriyle vurgulanır. Tekvin kitabında ise Magog, Nuh'un oğlu Yafes'in soyundan gelen bir kişi veya kavim olarak geçer, bu da ona belirli bir coğrafi ve etnik köken atfeder. Yahudi geleneğinde Hezekiel'in bu kehaneti genellikle Mesih'in gelişinden hemen önce yaşanacak Armageddon'a benzer büyük bir savaşa ve Tanrı'ya karşı çıkan son büyük düşmana işaret eder. Yeni Ahit'te Yecüc ve Mecüc'e Vahiy kitabında değinilir. Bu anlatı Mesih'in 1000 yıllık hükümranlığının sonunda geçer. Şeytan 1000 yıllık esaretinden kısa bir süreliğine serbest bırakılacak ve yeryüzünün dört bucağındaki ulusları Gog ve Magog'u kandırarak savaşa sürükleyecektir. Sayıları deniz kumu kadar kalabalık olan bu ordular kutsalların ordugahını ve sevilen kenti kuşatacaktır. Ancak Tanrı gökten ateş yağdırarak onları yok edecek ve şeytan ateş ve kükürt gölüne atılacaktır. Vahiydeki bu tasvirin Hezekiel'den temel farkı nedir? Burada Gog ve Magog, Hezekiel'deki gibi belirli bir coğrafi kökenden ziyade şeytan tarafından aldatılan ve Tanrı'ya karşı son bir isyan için toplanan tüm kötücül güçleri ve ulusları sembolize eder. Bu, Tanrı'ya karşı nihai ve başarısız olacak bir başkaldırının tasviridir. Bu apokaliptik tasvir, günümüzde bazı teologlarca modern dünyadaki küresel çatışmaların veya Tanrı karşıtı ideolojilerin bir yansıması olarak da yorumlanabilmektedir. İslam'da Yecüc ve Mecüc, kıyametin büyük alametlerinden biri olarak büyük bir öneme sahiptir. Kur'an-ı Kerim'de iki surede onlardan bahsedilir. Kehf suresinde adil bir hükümdar olan Zülkarneyn kıssası anlatılır. Zülkarneyn'in kimliği konusunda Büyük İskender'den Keyhüsrev'e kadar farklı tarihi ve efsanevi figürlerle özdeşleştirme çabaları olmuştur. İnşa ettiği seddin kesin konumu da tarih boyunca yoğun tefsiri ve tarihsel tartışmalara konu olmuştur. Peki Zülkarneyn'in inşa ettiği bu meşhur seddin tam olarak nerede olduğu biliniyor mu? Yorumcular Kafkasları, Orta Asya'daki Derbent geçidini ki buradaki tarihi sur kalıntıları ve geçidin stratejik önemi bu yorumu destekler niteliktedir. Farklı dağ silsilelerini, hatta bazı uzak yorumlarda Çin Seddi'ni bile işaret etmişlerdir. Ancak Kur'an'daki anlatı daha çok olayın ibretlik yönüne odaklanır. Zülkarneyn bir yolculuğunda iki dağ arasında yaşayan ve Yecüc ile Mecüc'ün zulmünden şikayetçi olan bir kavme rastlar. Bu kavmin isteği üzerine Zülkarneyn, Allah'ın yardımıyla demir kütleleri ve eritilmiş bakır kullanarak aşılması güç, sağlam bir set inşa eder. Zülkarneyn, bu setin Allah'ın bir rahmeti olduğunu ve Rabbinin vaadi geldiğinde bu setin yerle bir olacağını belirtir.
Enbiya suresinde ise Yecüc ve Mecüc'ün serbest kalışına işaret edilir. Nihayet Yecüc ve Mecüc sedleri açıldığı ve onlar her tepeden akın ettiği zaman, işte o zaman gerçek vaat yaklaşmış olur. Bu ayet, onların serbest kalmasının kıyametin çok yakın olduğuna dair kesin bir işaret olduğunu vurgular. Hz. Muhammed'in hadislerinde Yecüc ve Mecüc hakkında daha detaylı bilgiler bulunur. Rivayetler arasında bazı detay farklılıkları, örneğin Yecüc ve Mecüc'ün ayrı kabileler mi yoksa tek bir büyük grup mu teşkil ettiği veya seddi delme yöntemlerindeki nüanslar gibi bulunmakla birlikte genel tablo şöyledir. Sayılarının çok kalabalık olduğu, insanlığın büyük bir çoğunluğunu oluşturacakları, bazı rivayetlerde küçük gözlü, basık burunlu, geniş yüzlü olarak tasvir edildikleri aktarılır. Peki bu fiziksel tasvirler literal mi anlaşılmalı yoksa sembolik bir anlam mı taşımaktadır? Gerçekten de bu tür betimlemeler tarihsel süreçte zaman zaman Moğol veya Türki kavimler gibi belirli etnik gruplarla özdeşleştirilmelerine yol açmıştır. Bu durum tasvirlerin lafzi mi yoksa mecazi mi anlaşılması gerektiği, yani belirli bir ırkı mı işaret ettiği yoksa daha genel bir yabancılık veya barbarlık algısını mı yansıttığı yönünde tefsir tartışmalarını beraberinde getirmiştir. Yeryüzüne yayıldıklarında büyük bir fesat çıkaracakları, her şeyi yakıp yıkacakları, Taberiye Gölü'nün suyunu içip bitirecekleri anlatılır. Seddi her gün delmeye çalıştıkları, tam delmek üzereyken ertesi güne bıraktıkları ve Allah'ın izniyle seddin eskisinden daha sağlam hale geldiği, ancak kıyamet yaklaştığında inşallah yarın deleriz diyecekleri ve seddin açılacağı rivayet edilir. Nihayetinde Hz. İsa'nın yeryüzüne ikinci kez gelişinden sonra onun duasıyla Allah tarafından gönderilen Neaf adı verilen bir tür kurtçukla veya salgın hastalıkla helak olacakları belirtilir. Cesetleri o kadar çok olacaktır ki yeryüzü onlarla dolacak ve Allah'ın göndereceği kuşlar tarafından temizlenecektir. Tüm İbrahimi dinlerde Yecüc ve Mecüc dünyanın sonuyla ve büyük bir kaos dönemiyle ilişkilendirilir. Sayılarının çokluğu, yıkıcı potansiyelleri ve genellikle kuzeyden veya dünyanın bilinmeyen uzak köşelerinden gelecekleri düşüncesi ortak temalardır. En önemlisi onların fesadına son verecek olanın ilahi bir müdahale olmasıdır. Tarih boyunca Yecüc ve Mecüc çeşitli kavimlerle, İskitler, Hunlar, Hazarlar, Moğollar, Tatarlar, hatta bazen Vikingler veya bazı Kuzey Avrupa halkları gibi özdeşleştirilmeye çalışılmıştır. Peki bu kavimlerin Yecüc ve Mecüc ile özdeşleştirilmesi ne gibi sonuçlar doğurmuştur? Bu özdeşleştirmeler genellikle o dönemin siyasi ve kültürel korkularını yansıtmıştır. Bu durum söz konusu kavimlere karşı apokaliptik beklentilerin güçlenmesine ve onlara yönelik bazen teolojik gerekçelendirilmiş kolektif tepkilerin oluşmasına zemin hazırlamıştır.
Hatta Orta Çağ'da Moğol istilaları gibi büyük kitlesel hareketler bu kehanetlerle ilişkilendirilmiş, doğudaki efsanevi Hristiyan krallıklarına, örneğin Prester John efsanesi, dair söylentilerle birleşerek coğrafi keşif ve haritacılık çalışmalarında bilinmeyen topraklara dair beklentileri şekillendirmiştir. Ancak kutsal metinlerdeki tasvirleri literal bir kavim tanımlamasından ziyade daha çok sembolik bir kötülük, Tanrı'ya karşı başkaldırı ve dünyanın sonuna doğru ortaya çıkacak anarşi ve kaosun timsali olarak yorumlanmaya daha müsaittir. Bu yorum çeşitliliği, literal okumalarla sembolik alegorik yaklaşımlar arasındaki temel gerilimi de yansıtır. Bununla birlikte modern seküler ve eleştirel akademik yaklaşımlar ise bu anlatıları daha ziyade dönemin sosyopolitik kaygılarının, özellikle yerleşik medeniyetlerin göçebe kavimlere yönelik kadim korkularının mitolojik bir ifadesi olarak değerlendirir ve onlara atfedilen eskatolojik gerçekliği reddeder. Günümüzde Yecüc ve Mecüc kavramı literal bir kavim beklentisinin ötesinde daha çok sembolik ve metaforik anlamlarla ele alınmaktadır. Peki günümüzde bu kadim anlatıların somut, literal bir kavim beklentisinin ötesinde nasıl bir karşılığı olabilir? Modern çağda Yecüc ve Mecüc, insanlığın kontrolünden çıkmış yıkıcı teknolojileri, nükleer silahlar veya yapay zeka riskleri gibi aşırı tüketimi körükleyen doymak bilmez kapitalist hırsları, toplumsal ahlakı ve düzeni bozan aşırıcı ideolojileri veya küresel çapta yayılan ve önüne geçilemeyen fesat hareketlerini temsil edebilir. Doğal kaynakların, suların tükenmesi veya ormanların yok olması gibi bilinçsizce tüketilmesi ve bunun sonucunda ortaya çıkan ekolojik felaketler, Yecüc ve Mecüc'ün yıkıcılığına dair bir metafor olarak görülebilir. Onların suları içip bitirmesi veya her şeyi yakıp yıkması anlatıları günümüzdeki çevre krizleriyle paralellikler taşır. Büyük çaplı salgın hastalıklar, küresel ekonomik buhranlar, yaygın toplumsal huzursuzluklar ve uluslararası çatışmalar da Yecüc ve Mecüc'ün serbest kalmasıyla ilişkilendirilen kaos ve kargaşa ortamını çağrıştırabilir. Bazı yorumcular Yecüc ve Mecüc'ü dışsal bir düşmandan ziyade insanlığın kendi içindeki kontrol edilemeyen yıkıcı dürtülerin, nefretin ve bozgunculuğun bir yansıması olarak değerlendirir. Bu anlamda onlarla mücadele aynı zamanda insanın kendi nefsiyle mücadelesidir. Bu yaklaşım özellikle tasavvufi gelenekte nefsin terbiye edilmesi ve bazı felsefi yorumlarda içsel kötülükle yüzleşme bağlamında derinlemesine işlenir.
Elbette bu sembolik yorumların yanı sıra kavramın zaman zaman daha spekülatif ve hatta komplo teorilerine varan popüler kültür yorumlarına da konu olduğunu belirtmek gerekir. Örneğin belirli küresel güçlerin veya gizli örgütlerin Yecüc ve Mecüc'ün modern tezahürleri olduğu yönündeki iddialar bu spekülatif yaklaşımlara dahildir. Nitekim Yecüc ve Mecüc figürleri, Yüzüklerin Efendisi'ndeki ork orduları gibi fantastik edebiyatta veya Marvel Comics'teki Gog karakteri gibi çizgi romanlarda kaotik ve yıkıcı güçlerin ilham kaynağı olmuştur. Londra şehrinin Guildhall'daki dev Gog ve Magog heykelleri ise kökenleri Kelt mitolojisine ve İncil anlatılarına dayandırılsa da zamanla şehrin efsanevi koruyucuları ve törensel figürleri olarak daha folklorik bir sembolizme bürünmüştür. Yecüc ve Mecüc, kutsal kitaplarda ve dini anlatılarda derin izler bırakmış eskatolojik bir fenomendir. Peki neden bu anlatılar binlerce yıldır insanlığın kolektif hafızasında böylesine güçlü bir yer edinmiştir? Onların hikayesi insanlığa dünyanın geçiciliğini, ilahi adaletin eninde sonunda tecelli edeceğini ve nihayetinde iyiliğin kötülüğe galip geleceği umudunu hatırlatır. Belirsizlik zamanlarında bir anlam ve teselli sunar. Tarihsel kimlikleri belirsizliğini korusa da, sembolik anlamları ve kıyamet alameti olarak taşıdıkları önem, inananlar için güncelliğini yitirmemiştir. Onların çıkışı büyük bir imtihan ve arınma sürecinin habercisi olarak görülürken, aynı zamanda ilahi kurtuluşun ve yeni, adil bir düzenin başlangıcına da işaret etmektedir. Günümüzde bu kavramlar, insanlığın karşı karşıya olduğu küresel tehditler, ahlaki yozlaşma ve kontrolsüz güçler üzerine düşünmek için bir uyarı ve tefekkür vesilesi olmaya devam etmektedir. Aynı zamanda bu anlatılar insanlığın kolektif bilinçaltındaki öteki, bilinmeyen tehdit veya medeniyetin çeperleri gibi temel arketiplerle de örtüşerek ki bu arketipler antropolojik ve psikolojik açıdan toplulukların kendi kimliklerini tanımlamalarına, kolektif korkularını yansıtmalarına ve varoluşsal kaygılarını dışa vurmalarına hizmet eder. Varoluşsal kaygılara ve düzen arayışına dair derin yankılar bulmaktadır. Evet arkadaşlar, Yecüc ve Mecüc'ün kadim anlatılardan modern yorumlara uzanan bu gizemli yolculuğunda bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler.